Merhaba arkadaşlar.
Merhaba gençlikler.
Merhaba gençler. Bugün sizlerle 1.9 tanıtım, yenilik tanıtımı çekiyoruz.
Arkadaşlar hızlı yapabiliriz.
Kafamız güzel.
Video az olabilir. Bir de Kerem oyunda da ve Oyuncu Gençlik'te Mad Max serisi gelebilir arkadaşlar. Oyunu araştırıyorum şu an. Oyun ballık gibi, çok güzel.
Balık nasıl oluyor ben de bilmiyorum. Kafamda Ender Dragon kafasıyla bu oyunda ha ha ha. Neyse şimdi hemen yeniliklerimize başlayalım.
Hızlı.
Bir dakika, yanlış tuş.
Arkadaşlar X5 klavyeme like atın.
Şöyle. Sus lan. Şurada gördüğünüz gibi bir sus Kerem.
Evet, klavye.
Şurada deniz fenerimiz var. Deniz fenerimiz var. Bu deniz feneri arkadaşlar şöyle koyulduğu yere ışık saçıyor. Yani bu. Yapılışını bilmiyorum.
Bir dakika. Bir dakika. Evet, çok güzel bir klavye.
Ya oğlum ya yapma şunu. Kerem.
Tamam, özür dilerim kanka.
Koyu prizmarin var. Şöyle.
Arkadaşlar şu an oyunumuz Türkçe'de, yoksa İngilizce oynayacağız da. İşte sizin adınızı bilin diye o yüzden öyle yapıyoruz.
Şöyle. Şu şekilde.
Yoksa gıcık olmayın.
Şöyle aslında ben yani beğenmedim.
İngilizcesi olmayan cahiller var.
Bir sus da bir sus.
Cahiller var.
Bir sus. Şöyle ben görünümünü beğenmedim.
Mesela biz.
Yani açıkçası ne diyeyim. Görünümü çok güzel değil.
Oğlum bok rengi lan o.
Sonra prizmarin tuğla var arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Hani bu da ne bileyim ya, böyle üst üste koyulursa şöyle güzel durabilir. Yani ne bileyim ya. Ben yine bu da hoşuma gitmedi.
Arkadaşlar bu arada GTA 5 online videoları gelecek. Kerem oyunda da.
Kerem bak kendi tanıtımını yapma.
Tamam.
Allah'ım ya. Şöyle prizmarin diye bir şey var. Bunların yapılışlarını yani bildiğim kadarıyla göstereceğim artık. Bunların çoğunu bilmiyorum çünkü.
Arkadaşlar öbür videolarda gösterebiliriz çünkü şu an oyuna yeni giriyoruz diyeceğim.
Sus! Değil mi? Şimdi <laughs> bize dur şuradan başlayalım.
Kanka şunu ben şunu çözemedim.
O ben açtım onu. Müzik sesi nereden geldiğini gösteriyor. O bununla modla alakalı şey, update'lerle alakalı bir şey değil. Şöyle gördüğünüz gibi en sonlardan artık purpur blok diye bir şey yapılıyor. Purpur çok güzel bir ismi, purpur.
O ne lan?
Böyle güzel.
Benim bu 1.9'da en sevdiğim şey, diğer sürümlerde de var tabi. Şey, istediğin uzun, buldum. İstediğin uzunlukta TNT yapma. Ay TNT diyorum. Neydi lan onun da? Nether portal.
Purpur arkadaşlar <laughs> pillar diye bir şey var. Şöyle quartz blok gibi geliyor.
Pir pir.
Bu yan koyulumu, yan koyulumu.
Pir pir.
Bu da düz koyulumu. İşte bence gayet güzel duruyor.
Oğlum midem bulandı ya.
Şöyle dikkatlice biraz göstereyim.
Kanka hızlı yüklensin.
Neyse.
2 dakika oldu.
Tamam, ne olacak oğlum ya? Sonra işte bunlar purpur steel yani merdiven. Purpur merdiveni.
<laughs>
Bence güzel gözüküyor. Şu an şu blok değil ha, haberiniz olsun. Bu da merdiven.
Kanka karşımızdaki çubuk gibi şeyler ne?
Şöyle koydum.
Onları da göster.
Göstereceğim. Hard slab. Bunlar bildiğiniz gibi creeper üstüne gelince patlasa da bir şey olmuyor. Purpur'dan yapılmış şöyle.
Slab.
O, şunu ağzına adını alma ya.
Bu End Stone Brick.
En şekiller şunlar. En şekiller şunlar bak.
Bir sus. End Stone Brick. Bu şekilde. Bu arada arkadaşlar bunların hepsi Creative moddan yapılabiliyor. Şu hariç hepsi craftlanabiliyor. Bildiğiniz gibi. End Stone Brick işte.
Bu craftlanıyor oğlum.
Hayır ma bu craftlanmıyor.
Ben craftlandığını gördüm.
Arkadaşlar bunlar da craftlanmıyor.
Game mode'dan.
Şunlar da craftlanmıyor. Şunlar da craftlanmıyor.
Kanka şunlar onlar kızlar yapmış.
Oha.
Şey bu ne? Bu ne?
Arkadaşlar bunlar hani End'teki meşalelerden. End Rod, dur bir time set çekmeyeyim. Ya böyle koyduğun yere ışık veriyor işte. Bu da End'de bulunuyor. Gidebiliriz oraya ama bu bölümde olmayabilir. Ben survival'ını çektiğim zaman o zaman gideriz.
Bunlar büyüyor mu peki?
Hayır oğlum buna böyle. Şu torch oğlum bunlar işte ya. End'in sus. End'in torchları işte. Şunlar arkadaşlar bitkiler, hani bitkinin kökleri. Mesela şimdi buraya geleceğiz. Bunlar şu şekilde bir şey.
Arkadaşlar bir de camlarla niye çektik diyorsanız onlar sağa sola gidiyor. Gördüğünüz gibi.
Ay, sağa sola böyle kayıyorlar, bir şeyler yapıyorlar böyle tuhaf tuhaf. Mesela köylü koysan şuraya hepsi birlikte köylüye doğru yamulacak.
Hatta bir iki dakika bekleyek görsünler, yani yalan falan sandırırlar.
Daha büyümez ki. Daha büyümez ki bu.
Büyür mü ki?
Büyümez. Bizim şansımıza büyümez. Şimdi şu arkadaşlar burada olan blok şu. Bu. Bu kök arkadaşlar. Mesela bunu buraya koyamam tabii ki. Dur, koyabiliyor muyum? Koyamıyorum.
Oğlum iğrenç bir şey o ya.
Bu koyulmuyor arkadaşlar. Bu böyle uzuyor uzuyor uzuyor. Bu bitki ne yapıldığını ben de bilmiyorum. Hatta bu update'te çoğu şey bilmiyorum. Yani biliyorum da bilmiyorum.
Ve en güzel kısma geldik.
Sus da sus daha gelmedik. Bunlar işte bunların kökleri. Kökü değil şeyi.
Patlat şunları.
Dur onu en son. Bunlar arkadaşlar şöyle Creative Mode'dan alabiliyorsunuz bunları. Dur göstereyim yerini de hatta. Dur burada değil.
Ama 1.9'da arkadaşlar ya.
Aynen. Şuradan işte alabiliyorsunuz bunu ve bunun şöyle bir durumu da var.
End kristali.
Mesela bu böyle ya. Sadece bu arada bu bedrock'a koyulabiliyor.
Bir de obsidyene.
Şu şekilde, şu şekilde obsidian'e değil sadece bedrock koyulabiliyor.
Obsidyene koyuluyor kanka. Ha.
Deneriz onu şimdi. Böyle istediğim tek bir bedrock bu şekilde koyup çok güzel bir tasarım yapabilirsiniz.
Oğlum sıçtın ağzına.
Obsidian'e deneyelim şimdi bir.
Aynen ha, Minecraft ustaları falan.
Obsidian.
Notch öldü mü bu arada?
Aa, obsidian'e koyuluyormuş, tamam.
Asil.
Fuck you. Hepsi patladı. Fuck you. Bu da bunlar da patladı.
Obsidyen patladı mı lan?
Bunlar da patladı, hayır. Bunlar da patladı lan. Bu etrafındaki şeylere zarar veriyor arkadaşlar. İşte gördüğünüz az önce. İşte bunlar Ender Dragon'un güç aldığı şeyler.
Can.
Can aldığı şeyler. Sonra işte bu Ender Dragon kafamız.
<laughs> Kanka şu çok komik.
Dırırın dırırın dırırın. Şimdi moblara geçeceğiz. Bir saniye. End'de çıkan moblara.
Bir de şu kafayı arkadaşlar her giydiğinizde hareket ediyor. Ama biz onu kristal ne lan redstone'la hareket ettirdik.
Dur. Bak yürüdüğümüzde arkadaşlar kafa hareket ediyor bizde.
Çok komik gözüküyor. Kanka en güzel kısma gel ama o patlatma kısmı değil.
Sus be.
Yok, patlatma kısmı en son olmasın.
Şimdi sus be, patlama kısmını yaptım ya.
Ha, ne zaman patlattın lan?
Az önce şunu patlattığımda gitti ya bunlardan.
Ha.
Şu redstone devresi şöyle bir yaptığınızda aslında şey bilgisayar şu anda sorun var Minecraft'ta. Şu ikisini sistem kurdum. Mesela bu hareket ettikçe kükreme sesi gibi geliyor. Sistem kurdum bu şekilde. Bunu zaten bilmeyen yoktur. Sistem bu.
Bunu aldırmayın.
Şimdi en güzel şey, en güzel.
Bunu yanlışlıkla yaptım. En güzel şey değil sıra moblarla savaşmaya.
Ya!
Şu, Allah kahretsin, burası da patlamış.
Oğlum ya.
Şansıma edeyim ya. Gelmiş mob şeyler de patlamış.
Oğlum salla şimdi, yapma. Şarj bitiyor. Şarj 10 mu ne? Ya arkadaşlar şu an gece yarısı haberiniz olsun da.
Alente bok gecesi lan da, dur lan. Test dur. Hemen şunu bir atalım.
Geç daha sabahlayacağız.
Şimdi T slash G M M D 0.
<laughs> Sıfır yazmayı unuttum.
Kapattı tabi bunu. Kerem Bey. Hı. Şuradan şu iki canavarımıza bakalım. Allah attım yanlışlıkla.
Kanka o yer cücelerini aldın mı?
Bu işte.
Ha.
Şimdi arkadaşlar göstereceğim.
Ya ben bunu ilk kez görüyorum ve çok gıcık olduğum bir şey.
Bu arkadaşlar nasıl kapatacağım ben bunu şimdi?
Ezik. Toprak alsana yerden cahil.
Aldım.
Vay korkuyor.
<laughs> Bu son gıcık etmek şimdi. Hemen şöyle göstereyim.
Şeydesin.
Allah benim cezamı vermesin.
O midem bulanıyor.
Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar bunlar Silverfish'in böyle end'de bulunanlarından.
Kolaya geçme ya.
Şöyle vuralım bir tane.
O ne yaptın lan?
Bu update'e gelen bir şey. Böyle patlama falan geliyor. Böyle vurduğumuz canlardan şey çıkıyor. Şöyle birkaç tanesiyle savaşalım.
Lan hepsini koy. Altın elma yersin.
Vuramıyorlar lan beni. Vuramıyorlar bile. Oha.
Oha.
Valla vuramıyorlar hocam. Mesela bunu yapsak. Al işte.
Oğlum bayılmak istiyorum. Video 7 dakika oldu.
Görüşürüz. Görüşürüz. Böyle güzel bir şey. Kalkan arkadaşlar bu update'e geliyor.
Oğlum ikide bir mesaj geliyor senden.
GTA bir şey oynuyordu da. Hemen çıkalım ikinci.
Arkadaşlar GTA 5'te yeni skinim var.
Şimdi ikinci mobu alıyoruz.
Oğlum götünden bir sayıyor.
Şu hemen.
Ya oklar lan ne yapıyorsun?
Okları tanıtacağım. Kerem dur. Bu arkadaşlar şöyle bir özelliği var. Şöyle bir şey.
O ne lan?
Bu End'in bir bölgesinde bulunuyor.
İlk kez o.
Mesela böyle bir şey, bu size vurduğunda uçuyorsunuz arkadaşlar. Tabii benim üstüm kapalı. Bu sizi sonsuza kadar atıyor, sonra şu etkisi bitiyor.
He bu.
Pat diye yere çakılıyorsunuz. Mesela hemen bir tane vursun bana, şunu açayım.
Ya gerizekalı. Su gibi kıramıyoruz.
Lan. Heh. Bakın gördüğünüz gibi bizi yükseltiyor. Şunlar bize devam ediyor. Böyle yükseliyorsunuz, yükseliyorsunuz, yükseliyorsunuz.
Ne yapıyoruz?
Şey bitince hemen Golden Apple yiyeyim. Bitmeden. Yedim. Pat diye böyle yere çakılıyorsunuz, ölüyorsunuz. Böyle bir mob.
Öldür oğlum şunu ya. Lan kediye ne oldu?
Ova. Bunun attıklarını geri ona yansıtabiliyorsunuz arkadaşlar.
Kedi videonun ağzına etti.
Bunun attığı şeyleri böyle.
O uçabiliyor mu?
Hayır, ışınlanıyor bu da.
Fuck you.
Ölür müsün?
Oğlum koy onu oraya ya. O tam şerefsiz.
Ölmüyor ya lan. Bu blok lan bu. Blok. Blok. Ölmedi ama.
Ya boş ver.
Gel. Kalsın abi.
Onu ben diyecektim.
Vurma. Vurma götümden.
9 dakika oldu ya.
Götümden götümden vuruyor ya.
O alt tarafı 2 saniye yapacaktık. Tık tık diye yükleyecek.
Lan! Lan! What the Ne 2 saniyesi oğlum?
Oğlum tık tık.
Neyin kafası? Mod burada şey yapıyoruz.
1 dakika falan olduğunda 2 saniye de
Oğlum öleceğim. <laughs> Öleceğim, yükseliyorum.
al işte. O şunu yapsana.
Lan bitsin etkisi hadi, keşke su Gelme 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 gelme.
Tem.
Lan dur dur. Ya bir çık.
Aa, telefonum. Telefonlar çekiyor.
Hocam. Hocam biter misin artık etki? Allah dıkşın tamam.
Aa, komşu bağırıyor. Komşu çık. Komşu çık. Terbiyesiz komşu. Komşu. <laughs> Komşu. Komşu, komşu. Yumurta mı atıyorsun lan? Kendi yumurtası mı onun?
İkisi de. Aa, atarsın ne atarsın. At orada parçala kendini. Ne yaparsan. Şimdi sıra geldi Kerem'in en sevdiğini okları tanıtmayacağım arkadaşlar.
Ben yapacağım, ben yapacağım, ben yapacağım, ben yapacağım, ben!
Benim şeyde.
Ya ben yapacağım.
Bunu şöyle tanıtacağım arkadaşlar. Kerem sus.
Görmeyin.
Kerem. Dur hemen şuradan yukarı tırmanalım.
Chest'e koydun mu?
Evet. Merdivende bir saatte tırmanıyoruz arkadaşlar. Kimse kusuruma bakmasın.
Ha! He bile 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 bile. He bile bile bile. He bile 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 bile.
Şöyle T Game 0 şunu yapalım. Şimdi arkadaşlar şuradan alıyoruz eşyamızı alalım. Buradan şununla yer değiştiriyoruz. Hazır mıyız gençler? F5 Dırırın dırırın. Bu kanat arkadaşlar.
Kanka şeyi al, şeyi al.
İçerikten düşmez.
Diğer F5'i al, diğer F5.
F5.
Tamam, diğerini al, diğerini. Diğerini al, vazgeçtim. Kafayı görmek istemiyorum.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle kılıçları iki elimize falan tutuyoruz. Böyle çok havalı duruyoruz. Hemen şunu bir F yapabilir misin?
Tabii iki elle vuramıyoruz.
Evet. Öyle bir şey yok arkadaşlar maalesef. Bu zaten bu hem ok hem kalkan hepsi.
Neyse arkadaşlar.
Bir dakika dur lan, bitirme hemen. Şöyle bir şey daha, son bir şey daha var.
Utku.
Son bir şey daha var.
Slime sümükler niye ortada dolaşıyor?
Ona geziyorlar kafalarını. Ben onu koymayı unutmuşum, o yüzden hemen şimdi koyacağım.
Ne lan?
Hemen şunların hepsini bir atalım.
Merak ettim ha.
Dur. Bir dakika. Bu arkadaşlar bu update'te gelen bir şey değil ama ben yine de göstereceğim.
O ne lan?
Slime block. Kerem bilmiyor, o yüzden gösteriyorum zaten.
Minecraft Story modda olan mı?
Evet ama daha... Evet.
Zıplatıyor mu? Zıplatıyor mu?
Evet ama nasıl zıplatıyor bak gör şimdi.
En sevdiğim.
Trambolin gibi.
Şuraya hemen bir alan kuralım hızlı bir şekilde. Hadi hocam hadi.
En sev. Kanka tepki kolikte şöyle bir şey var. Aa, Mortal Kombat. En sevdiğim. Oh, what the fuck ha.
Ha, ölüyorum ben ya Utku. Gece yarısı bunu hep yapacağım. Ama sümük içinde zıplamak iğrenç.
Sümük değil ki ma balçık bu.
Aynen.
<laughs> Say çok rahatlattı. Balçık daha kötü oğlum sümükten. Yok lan sümük daha kötü. Sümük her yerine yapışıyor. Balçık en azından o kadar yapışmıyor. Şimdi çıkalım yukarıya doğru.
Oradan mı atlayacaksın?
Yes mess.
Pis sapık.
Yes mess yani yes.
Havuz mu lan, sümük lan o.
Tavus sümüğü.
Sümük banyosu.
Sümük havuz banyosu.
Sümük havuzu banyosu.
<laughs> Game of 0 yaptın mı?
Şöyle. Yaptım ya oğlum.
İnşallah, inşallah oraya.
Allahu Ekber. Ananı.
Al işte mal.
<laughs> Epic.
<laughs> Fail.
Lan. T Game Mode 1. Al işte tekrar oraya kadar çıkması. Ya hiç uğraşamayacağım arkadaşlar. Şunun üstüne çık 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 çık.
Hadi lan, 13 dakika oldu.
Geç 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 geç. Dünya en küçük dünyaya bak. Oha, görüş açısı çok güzel.
Hadi oğlum ya.
Hazır mısınız gençler? Abone olmayı unutmayın. Like ve yorumlarınızı bekliyorum. Ana zıplayamadık ya lan.
Arkadaşlar bok olmadı.
<laughs> Zıplayamadık ya lan.
Neyse. İyi gençler. Yok lan.
İyi gençler.
<laughs> İyi gençler.
Ya bu kapanışı ben yapacağım, benim videom. Lan oha, onlara tek atılıyor.
Hadi bak.
Lan bunlara tek atılıyor.
Oha.
Dırırım dırırım. Bu arada bu yanındaki blokları çekebiliyor, haberiniz olsun.
İyi günler. İyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın. Bekle bekle. Like ve yorumlarınızı bekliyoruz.
Bok gibi skin.
Görüşürüz. Of Matrix. Bir dakika.
Uğur arkadaşımız bu konuda bir şey söylerse cidden cidden küserim.
Oh my god.
İşte.
Oo Kerem. Lan ya.
Matrix.
Ha.
Neyse, abone olmayı unutmayın.